Merhaba arkadaşlar, bugün Dünya Savaşı oyunu oynayacağız. Ben e, siz siz oradayken ben biraz burada geliştim ve e, amacım bütün dünyanı almak. İlk önce Rusya'dan Amerikan'ı alacağım. Rusya'nın hava kuvveti. Siz olmayınca ben e, bu, e, as, şeyimi beş yıldız yaptım. Yani yüz puan. E, Cemimi bu kadar yaptım. Az kaldı son puana gelmeyeni. Ve hava kuvvetine bakarsak Rusya'nın benden fazla. Şimdi hava kuvvetini kesmeliyim. Rusya'nın gemi kuvveti yok. Hava kuvvetini kessem onu yenebilirim. Meryem, Mert, arkadaşlar merhaba değil misiniz?
Merhaba arkadaşlar.
Mert, Mert.
Merhaba arkadaşlar.
Haydi. Kesmeliyiz. Biraz bekleyelim para dolmasını, böyle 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 basa basa bas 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 bas.
Güzel. En birinci kimin
İlk önce Rusya'nı alacağım. Rusya'nı keseceğim. Kesiyorum, az kaldı. Çok güçlü olacağım. Ağzın açık kalacak o kadar yani.
ağzını sıkıldık yani. Öyle. Bu arada sen harsızsın.
Arkadaşlar savaş başlıyor. Savaş başlıyor. Ben ben o buyum baksana. Çok güçlü. O kadar gelişmişim ki o kadar.
Gördüm seni.
Rusya ile saldırıyoruz. Oha. Bakalım yeniyoruz mu? Mert çok çalışmalı bir macera gidiyor. Ve Rusya sanırım ben mi kazanıyorum lan? Bir tane askerlerim gelsin. Gelin lan. Lan çok saçmalı bir macera gidiyor. Az Fazal Rusya'nı, Azerbaycan Rusya'nı öldürüyor. Ve kazanıyoruz Mert. Oha. Nasıl? Nasıl? Oha. Bir dakika. Bir dakika. Düşündüğüm olmasın. Oha, Rusya'nı aldım. Oha. Mert. Mert. Bana baksana. Mert. Oha. Hayalimi gerçekleştirdim. Baksana, bu benim.
Rusya.
Evet.
Bütün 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 Rusya.
Rusya'nı aldım. Oha. Evet. Oha, baksana.
Çok güzel değil mi?
Yuh. Evet, şimdi amacım şimdi en zor düşmanımı yok etmek amacım.
Tüm Rusya.
Kim biliyor musun?
Kim?
Amerika. Çok korkuyorum. Gidip Amerika'da kendimi güçlendirsem. Hayır, atom bombası. Hayır lan.
Tamam.
Oo, Çok güçsüz oldum. Gücüm çok azaldı. Şöyle bunu yine fullleştireyim. Git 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 full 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 full. Evet. Şimdi atom atomu almak için kaç tane ülke lazım? on dört tane, tamam. Ülke keşfedelim biraz. Küçük ülkeleri alalım. Somali, hayır, Somali'ni almak istemem. Şimdi büyük küçük ülkeleri alalım. Bütün dünyanı ele geçirmeliyiz. Afrika askeri üstünüze gideceğim. Burada Azerbaycan, Ermenistan. Şimdi arkadaşlar konuşmuyordum çünkü bir şey yapıyor. Uçak kuvvetimizin gücü çok az. Bu Afrika askeri üstümüze geldim. Para limanı gözledim. Şimdi şimdi e, gemi kuvvetimi güçleştireceğim. Şunu güçlendir bir tane. Güçlen. Şimdi gol biraz şöyle yap yap yap. İkinci bölümün de gelmeyi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey olmaz. Hava kuvvetleri ne de çekmeliyiz onlar da hava kuvvetlerine git. Şöyle bu ülkeyi de al. Şuraya saldıralım.
Yeni alım tarımcılık. Zopik. Şöyle şöyle gemi kuvvetimizi kalalım. Onların hava kuvveti. Bizim hava kuvvetimiz, evet. Onları alabiliriz bu büyük ülke.
Nereye alacaksın?
Şuraya baksana, bak bu, bu büyük bu, bu büyük ülke var mı? Onu alacağım.
Tamam.
Haydi, öldürdük mü? Öldü.
Öldü.
Evet, kazandık.
Yaşa.
Çok iyi oynuyorum değil mi Meryem? Şimdi şuranı. Şimdi arkadaşlar ülkeleri alma ala ala gidelim. Biraz gidelim. Buraya göz atalım. Şuralara. Bak bütün ülkelere baktık mı lan? Keşfettik mi bütün ülkeleri?